Gopi, 9 gün boyunca bayram törenlerinde çok eğleneceğiz. <laughs>
Evet Raşi abla.
Bütün süslemeler yanınızda mı hanımlar?
Evet, az önce kulüpten aradılar. Çalışanlar oradaymış.
Müzik işi ne oldu?
Onlar da yola çıkmışlar.
<laughs> İyi.
Ay yüce tanrım. Nedir bu? Bunlar da kim? Sizler de kimsiniz ve buraya niçin geldiniz hanımlar? Ne yapıyorsunuz?
Buraya bayram için hazırlık yapmaya geldik.
Ne? Siz de mi? Ama biz de aynı maksatla buradayız hanımefendi. Dandiya hazırlığı yapacağız değil mi?
Aa, evet. Burası bizim yerimiz hanımefendi. Dandiyamızı burada yapacağız.
Bu nasıl olur? Çünkü biz bu yerin parasını çok önceden ödemiştik.
Lütfen bakın bayan. Bu bizim adetimizdir. Biz her yıl dandiyayı mutlaka burada yaparız.
Ama bu yıl biz de dandiyayı burada yapacağız.
Ama bu imkansız. Bakın bayan, biz buraya kimseyle tartışmak için gelmedik. Ama sizden bir şeyi iyi anlamanızı istiyorum. Biz dandiya yarışmamızı burada yapacağız ve bu yeri kullanmak için izin belgemiz de var. Bayan Savita, izin belgesini onlara gösterir misin?
Evet, göster onlara.
Bayan Savita, izin belgesi nerede?
Bu bizimki. İyi bakın olur mu? Üstünde belediyenin mührü var. Bu bizim belediyeden aldığımız resmi belge.
Anneciğim, doğruyu söylüyorlar. Bu resmi izin belgesi.
Bundan hiç haberim yoktu. Özür dileriz. Bu ne demek oluyor Bayan Savita? Bu bizim tapulu malımız değil ki. Belediyenin burayı bize izin almadan tahsis edeceğini nasıl düşündün?
Ne diyebilirim ki Bayan Kokila? Her yıl bütün kutlamaları burada yaptığımızı biliyorsun. Ben de sandım ki...
Tamam Bayan Savita, tamam. Böyle kafana göre hareket ederek bir şey elde edemezsin.
Kusura bakma lütfen. Ama bunu sana söylemek zorundayım Bayan Savita. Benim başından beri şüphelerim vardı zaten. Bu sorumluluğun gereğini yerine getireceğinden emin değildim ben zaten. Ve öyle görünüyor ki beni yine yanıltmadın. Bu sorumluluğu taşıyamadın. Senin tek derdin başkan olmaktı çünkü. Sorumlulukları üstlenmek gibi bir niyetin yoktu, değil mi?
Bayan Savita, madem bu işi yapamayacaktın, bunu bize söyleyebilirdin. En azından zor durumda kalmazdık.
Görüyorsun değil mi? Sırf senin bu sorumsuzlukların yüzünden bu işin bedelini hepimiz ödemek zorundayız. Şimdi sen bize söyle Bayan Savita. Bize bir yer göster. Biz bayram kutlamalarını nerede yapacağız? Hadi cevap ver.
Ben nereden bileyim? Bakın Bayan Kokila, bana karşı sesinizi böyle yükseltmeyin.
Bayan Savita.
Ben senin gelinin değilim. O yüzden benimle emir veriyormuş gibi konuşma.
Anneciğim, belediyeye gidip konuşsak nasıl olur? Onlardan gidip rica edelim. Belki bize izin verirler. Belki bir çare bulabiliriz.
Evet Gopi gelin. Belki de sen haklısındır. O zaman şöyle yapalım Hetal, sen Gopi gelinle beraber eve dön. Biz de Bayan Savita ve ekibiyle beraber belediyeye gidelim.
Hepsi onun yüzünden oldu.
Ne dedin sen?
Konuşmanın bir anlamı yok.
Ne? Bununla ne demek istedin ha? Bunu nasıl yaptın sen söyle. Benim sarımı çalacak cesareti nereden buldun? Hıh. Peki ben ne yaptım? Özene bezene aldığım güzelim sarıyı kendi ellerimle kanalizasyon çukuruna attım. Sırf senin yüzünden Kincal. Sen benim sarımı çalmamış olsaydın bu olmayacaktı.
Asıl sen benim sarımı çaldın hala. Ben de sırf senin yüzünden onu bir kepçe karşılığında o kadına vermek zorunda kaldım. Ben de salak gibi her yerde onu arıyordum.
Oh olsun. Bence iyi olmuş. Hiç olmazsa sarıyı o kadın giyer. Emin ol üstünde senden çok daha güzel durur.
Bugün burada her ne olduysa hepsi senin nefretin ve hasetin yüzünden hala.
Evet, haset ettiğim doğru ama sana ne demeli ha? Sen de haset ettin. Çünkü benim sarım seninkinden çok daha güzel olduğu için bunu kaldıramadın, beni kıskandın. Evet, budala kız. Neyse, bunu unut artık. Hıh. Seninki moda bile değildi zaten.
Moda değildi ha? Modanın M'sini bile biliyor musun sen?
Bana bak. Ha?
İzin alabileceğimizi sanmıyorum hanımlar.
Bayan Savita, bu sorumsuzluğunla bizi zaten çok zor durumda bıraktın. Demek istediğim en azından biraz sessiz olabilirsin. Moralimi bozacak şeyler söyleme.
Sözlerine dikkat et Bayan Kokila.
Asıl sen sözlerine dikkat et Bayan Savita. Hatalı olmana rağmen hala benimle tartışabiliyorsun. Buna sebep sensin. Bayram kutlamaları için girip resmi izin almadın. Sorumsuz davrandın. Sırf senin yüzünden Bengali kadınlar önünde çok zor bir durumda kaldık. Yetmezmiş gibi burada bile sorun olmaya devam ediyorsun. Ama ben bir şansımız varsa bunu kullanmak istiyorum.
Şans mı? Ben artık bu işte şansa yer olduğunu düşünmüyorum. Farkındaysan 2 saattir buradayız ve kimse bizi aldırmıyor.
Buyurun, içeri girebilirsiniz.
Bekle. Bayan Kokila, bu grubun başkanı benim. Onlarla benim konuşmam gerekir.
Bayan Savita, rica ediyorum sen burada bizimle kal. İçine düştüğümüz bu kötü durumun tek sorumlusu sensin. İzin ver, ne gerekiyorsa bunu Bayan Kokila yapsın.
Evet Bayan Kokila, siz gidin.
Tamam. Nasıl isterseniz hanımlar. Gel Reşi.
Yenge, ben anlayışlı davranacaklarına eminim. Göreceksin, o izni alacağız.
Dilerim dediğin gibi olur Reşi. Gel.
Bayan Savita, nereye gidiyoruz?
Bayan Kokila kendini ne sanıyor hiç bilmiyorum. Gelinlerini muma çevirmiş bir kadın olabilir ama bu bizim her dediğine boyun eğeceğimiz anlamına gelmiyor. Ayrıca ya o Bengaliler ne cüretle yerimizi tuttular anlamıyorum. Orası her zaman bize aitti. Aslında benim çok pratik bir çözümüm var.
Evet evet. Hadi söyleyin.
Yenge, bu kadın da onlardan. Bengallilerin cemiyetinden. Bu yüzden o gruba izin verdi.
Böyle söylememelisin Reşi. Onlar izin için buraya bizden önce gelip başvurmuşlar. Müdüre hanım da haliyle bu izni onlara verdi.
Peki tamam. Buyurun lütfen. Şöyle oturun hadi.
Ne?
Diyorum ki oturun lütfen.
Tamam. İyi günler.
Resim mi? Evet evet, ben de çok beğenirim. Buyurun, ne istediniz?
Oo, aslında ülserim azdığı için böyleyim. Her gün bir sürü ilaç alıyorum.
Sizi rahatsız etmemizin sebebi bizim için çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum.
Tamam, buyurun. Ne yapmamı istiyorsunuz? Bağışlayın ama dilinizi çok iyi bilmiyorum. Buraya Kalkuta'dan daha bir ay önce tayin edildim.
Evet, Bengalli olduğunuz bir bakışta belli oluyor.
Hı hı.
Rashi. İzin verirseniz hemen konuya girmek isterim. Değerli vaktinizi boş yere harcamak istemeyiz. Aslında mesele şu ki Modilerin evine yakın bir yerde herkesin çok beğendiği bir alan var ve biz her yıl bayramımızı burada kutlarız.
Navrati, evet. Dandiya yani.
Evet, Dandiya.
Evet öyle ve biz her yıl bayram kutlamalarını mutlaka burada gerçekleştiririz. Orada dandiya dansı yaparız ve de bütün etkinliklerimizi. Ama bu sene maalesef o yer başka bir gruba tahsis edilmiş gibi görünüyor. İzin verilmiş.
Evet öyle. Onlara bu izni veren benim.
Bu harika. Yenge kesin bize de izin verecektir.
Rashi. Bakın, sanırım hata bende. Ben meramımı ifade edemedim. Bu bayramda o alanı biz kullanacaktık ama siz törenler için o alanı başkasına vermişsiniz.
Evet, orası öyle. Bu yıl bayram o alanda kutlanacak.
Orası tamam ama bizim de bayram etkinlikleri için o alana ihtiyacımız var ve biz de kutlamayı orada yapmak durumundayız.
Hanımefendi, dedim ya, izni ben verdim.
Ah, hayır, ben yine anlatamadım.
Ah tanrım, gözlerimin içi yanıyor. Kör olacağım.
Ah, yüce tanrım, hem iki lafı anlamasını sağlayamadım hem de...
Ah tanrım. İnsan biraz dikkat eder. Portakalın içindeki asit gözlerime kaçtı. Kör oldum.
Hayır, hayır.
Ah tanrım, bu yetmezmiş gibi bir de bana fil dedin.
Hayır, siz beni yanlış anladınız. Benim tek söylediğim...
Fil değilim ben. Fil değilim ben. Fil olan sensin. Sen de maymun.
Lütfen bizi anlamaya çalışın. Biz sadece...
Götür onları buradan Peon. Sana diyorum Peon.
Hayır, bakın, bakın yanlış anladınız. Lütfen.
Götür onları buradan. Götür. Çabuk götür.
Lütfen dışarı çıkın hemen.
Gözlerim. Kör oldum.
Hadi lütfen.
Aman tanrım. Kör oldum.
Rashi. Evet, haberim var.
Haberin var mı? Ne demek bu?
Ne o zaman?
Anne, bencillik etme. Seni arayan benim değil mi? Yani insan önce iyi misin diye sorar.
Lafı uzatma. Yine ne oldu Rashi?
Anne, bir bilsen. Bayan Savita'yı tanıyorsun. Bayram kutlamaları için bir yer ayarlaması gerekiyordu ama bunu yapmadı. Biz de bu sorumluluğu üstlenmek zorunda kaldık.
Ne? Bütün mesele bu mu yani?
Sadece bu değil. Asıl ne oldu biliyor musun?
Ne?
Tamam tamam. Hemen işi sulandırmaya başlama öyle.
Rashi.
Anne, benim kapatmam lazım. Yengem çağırıyor. İyi günler.
Dur biraz dinle beni bak. Her zamanki gibi kendini düşünüyor. Beni düşünen yok. Canım Sarim.
Peki tamam. İyi günler.
Yengeciğim, beni mi çağırdın?
Evet Rashi. Bayan Vimla ile konuşuyordum. Dediğine göre Bayan Anandita Mukherjee şu anda bürosunda değilmiş. Şu an bizim dandiya yapmak istediğimiz alanda bulunuyormuş. Bence bu ondan özür dilemek ve konuyu tekrar konuşmak için güzel bir fırsat.
Evet anneciğim. Bu dediğinde çok haklısın.
Aa, <laughs> tamam, gidelim.
Tanrım, sen bize yardımcı ol. Her şey senin elinde artık.
Ah bakın, yine o kadınlar.
Haklısın. Dandiyacı kadınlar.
Bugün onlara asla müsamaha etmeyeceğiz. Burası bizim yerimiz. Gelin hanımlar, hadi.
Hadi, yürüyün.
Evet, hadi yürüyün. Hadi,
İzin vermeyeceğiz.
Hadi, gidiyoruz.
Hadi yürüyün.
Hadi, evet.
Gel. Bayan Mukherjee, sizinle çok önemli bir konuyu konuş... Bu koku da ne? Gopi gelin, sen iyi misin? Dikkat edin. Hey sen ne yaptığını sanıyorsun? Dur çabuk. Burası çöplük değil ki. Herkesin kullandığı kamu alanı. Sana söylüyorum, buna hemen bir son ver. Sana söylüyorum diyorum, duymuyor musun? Burası çöp atma yeri değil ki.
Ben işimi yapıyorum hanımefendi. Lütfen engel olmayın.
Ha?
Ne demek bu? Mahallenin ortasına çöp dökmenin işin olduğunu mu söylüyorsun?
Bana çöpleri buraya dökmem söylendi.
Söyleyen kim? Burada tören yapacağımızdan haberin yok mu? Buraya çöp dökemezsin, haksızlık.
Ne yapacağınız beni ilgilendirmiyor. Ben bana söyleneni yapıyorum.
Bunu yapmanı kim söyledi?
O tören komitesi. Bunu onlar istedi.
Gerçekten mi?
Hayır. Yalan söylüyor. Evet, bu bir yalan.
Bak şoför kardeşim, elinde bir kanıtın var mı? Çöpleri buraya dökmeni tören komitesinin istediğini ispatlayabilir misin?
Evet, elbette. İşte buyurun.
Bayan Modi, böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? Nasıl?
Ben kesinlikle böyle bir şey yapmadım.
Evet sen yaptın. Çöpleri sen döktürdün.
Evet, bu işi sen tezgahladın. Bu senin işin.
Bakın ben yapmadım diyorum.
Kim yaptı o zaman?
Lütfen benim sözüme itimat edin. Burası gibi bir yeri asla kirletmem.
Gerçekten. Benim annem asla böyle bir şey yapmaz. Ayrıca biz her yıl kutlamaları burada yaparız. Durum buyken böyle bir yeri nasıl kirletiriz?
Durga kutlaması yapacağımız için içinize sindiremediniz.
Hanımefendi lütfen bizi anlamaya çalışın.
Bu yaptığınız gerçekten çok
Biz böyle bir şeyi...
Yazıklar
çirkin
Yazıklar olsun
olsun. Hiç mi
bir şey.
size. Hiç mi utanmanız yok?
utanmanız yok? İnsan biraz kızarır be.
Gerçekten
Bunu nasıl
Biraz
bunu
yaptınız?
utanmalı insanda.
yapmamalıydınız.
Hiç kimseyi düşünmediniz
Hiç utanmanız yok
Çok kötü bir
mi?
mu?
şey bu.
Bunu sizden hiç
Düzeltin bu
Bunu nasıl
beklemezdim.
hatayı.
yaparsınız?
Hadi gidin buradan artık.
Evet, bunları düzeltin.
Evrakı onlara verdin değil mi?
Evet.
Bayan Savita, bu işin arkasındaki kişi sen misin?
Evet. Bunu ben planladım.
Buna sessiz kalmayacağız. Söyle çabuk, annen nerede?
Ben gördüm, o tarafa doğru kaçtı.
Hayır, kaçmadı. Şimdi geri dönecektir.
Evet söyle bize nerede?
Nerede peki? Söyle, nereye gitti?
Ne yanlış var bunda? Madem onlar bizim bayramı burada kutlamamıza izin vermiyorlar, biz niçin onların törenlerine izin verelim?
Sus! Bir kelime daha etme Bayan Savita. Sen artık çocuk değilsin. Ve biz de burada çocuk oyunu oynamıyoruz. Vakit varken bu yer için belediyeden sen izin aldın. Ve bu işte bir suçlu varsa sebebi sensin. Yetmezmiş gibi kamyonun şoförüyle anlaşıp çöpleri buraya döktürdün. Çok yazık. Sen kendinden utanmalısın Bayan Savita. Utan! Biz bayram kutlamaları ve dandiye için uygun bir yer bulamamış olabiliriz. Ama bu başkalarının kutlamalarına engel olabileceğimiz anlamına gelmiyor. Buna hakkımız yok. Benimle geliyorsun.
Siz ne biçim
Bayan Savita.
Bayan Savita.
insanlarsınız be? Sizin ne olduğunuz
Bayan Savita'yı bırakın.
Bayan Savita.
yüzünüzden belli. Yapmışsınız işte.
Onu bırakın.
Yeter. Susun. Söyle şimdi, kutlamanın yapılacağı bu yere niçin çöp döktürdün?
Demek o sendin. Bizim kutlama yapmamıza engel olmak istedin. Biz de dandiya yapmanıza izin vermeyeceğiz.
Dikkat et.
Bunu bana nasıl yaparsınız? Ne cüret? Adım Savita ise bunu yanınıza bırakmam.
Şimdi görürsün sen.
Hey, al.
Al bakalım.
Al sana.
Al bakalım.
Siz bunu Bunu yanınıza
Kalkıştın ha? Bu ne cüret? Al sana.
Gününüzü göreceksiniz.
bırakmayacağız.
Seni hain kadın.
Yeter. Durun. Durun diyorum. Kesin artık şunu. Artık bu saçmalığa bir son verin hemen.
Yüce Tanrım, bu kadarı çok fazla artık. Lütfen gidin.
Her kavgayı siz başlattınız.
Hayır siz. Dandiya yapacağımız yerimizi elimizden aldınız.
Boş yere bizi suçlamaya kalkma. Bizim resmi iznimiz var. Hatayı kendinde ara.
Kimin hatalı olduğunu sana gösteririm şimdi.
Bayan Savita. Yeter artık Bayan Savita. Buraya kadar yaptığın hatalar yetmedi mi? Bakın sizden rica ediyorum hanımlar. Lütfen bu rezalete bir son verin lütfen. Bayan Savita. Sen de bizimle geliyorsun. Gidiyoruz.
Gidin buradan.
Evet, gidin buradan.
Gidin buradan.
Gidin.
Gidin buradan.
Burası bizim ve biz
İstemiyoruz. Defolun buradan.
Sakın geleyim demeyin.
Sakın geleyim demeyin.
Bir daha da sizinle karşılaşmak
Defolun.
Burayı size vermektense ölürüz.
istemiyoruz.
Bu yeri asla elimizden alamayacaksınız. Asla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.